Ay kızlar. Öyle ki ben o Kaan o karıyla birlikte arabadan inerken gördüm ya. Aha dedim kuma geliyor. Vallahi aklım çıkacaktı ki Allah da senin arkadaşın çıktı Belo.
He, yani bu aklının çıkmamış hali öyle mi? <laughs>
Vallahi Dilan doğru diyor ya. Ya kadını gördüğünde bir boğazından bıçaklamadığın kaldı.
Sus! Siti kız, Mariko! İstediğimi yaparım tabii. Aşkta ve savaşta her şey mübahtır.
Nazgül hemen savaş ilan etme ya. Esmeralda yardım etmek için geldi.
Ama ne edecekse etsin. Yeter ki benim kıvırcığımdan uzak dursun da yere giresi karamarsık.
Esmeralda öyle biri değildir. İçin rahat olsun, tanıyorum ben onu.
Ya sahi nereden tanıyorsun yenge?
Okuldan. Aynı okuldaydık biz.
He, Hazar da tanıyor o zaman.
Aha, hatta eski kız arkadaşı.
Ne?
Ne? Ha.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani?
Ya benden önce beraberlerdi ama artık arkadaşlar.
Aa, Allah, Allah ya Rabbi ne diyorsun kızım? Ya hiç insan eski sevgilisiyle arkadaş olur.
<laughs> Neden olmasın ki? O konu kapandı. <sighs> Hazar artık beni seviyor.
Ya kızım senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ya? Ya Allah'ın yarabbi erkeğin sevgisine hiç güven olur mu? Böyle avcunun içinde zannedersin sabun gibi böyle ellerin arasından gider de ruhun duymaz.
Yok artık Nazgül ya. Ben Hazar'a güveniyorum.
Ya kızım ben sana güvenme diyorum. Tabii güveneceksin ama yanlarından ayrılmadan ensesine çökerekten güveneceksin.
Vallahi bu sefer Nazgül'e birazcık katılıyorum.
Ya yangına körükle gitmesene.
Siti kız! <laughs> Teşekkürler Cavreş. Hep benim arkamda olursan daha iyi irtibat kurarız. Dırış! Sen burada hala ne duruyorsun? Gitsene yanına. Nerede onlar?
Ay, misafirhanedeler.
Aa, ne yapıyorlar orada kız?
Annem Esmeralda'yla ne zaman bir ara gelseler flamenko yaparlar.
Oo.
Aa, flamenko? Flame yarışı yani.
Vallahi benim bildiğim flamenko çok haşin bir aşk dansı.
Haşin aşk.
He. He.
Haşin aşk.
Ya he.
Bizi göbek dansı gibi.
Ya he. Bak böyle.
Flamenko <laughs> tutkunun ve aşkın dansıdır. Olay toro!
Allah canını almaya. Ya kızı siz kafayı mı yediniz? Benim başıma neler geliyor böyle? Kızım Kaan'la Hazar onların yanında değil mi?
Aha.
Ya siz kafayı mı yediniz? Haydi ne duruyoruz Allah'ın başıma gelenler. Ya Rabbim ben kocamı asla öyle tutkulu danslara kurban edemeyem. Asla. Gel kız buraya. Yürü git. Gidiyoruz. İşte kızlar burada kalsın. Gel.
Ya bir dakika ya Allah.
Çabuk. Git elini.
Ay bir saniye.
Pisler. Siz kalın burada sizi kızlar. Yürü git. Eftato!
Dilan, abini hiç gördün mü?
Ha. Aa! Yoksa sen de mi Esmeralda'dan korkuyorsun? Ne?
Saçmalama ya Allah Allah. Ben biliyorsun ki e, asla onun aşkına şüphe etmem. Yani sadece en son jandarmalardan kaçıyordu da ondan sordum yani.
Ha, o zaman kesin samanlıkta bir balyanın içinde çöreklenmiştir. <laughs>
Viva! Oley!
Bravo, bravo.
Bravo!
Vallahi helal olsun, bravo ya.
Aferin kızım sana.
Ya benim dönürüm, benim dönürüm. Çok güzel ama bir şey merak ediyorum. Bunun erkekler için olan da var mı bu dansın?
Olmaz mı dünürüm? Flamenko'nun erkekler için ayrı, kadınlar için ayrı hareketleri vardır.
Vallahi mı?
Evet.
Ya bana göstersene, bize de göstersene biliyorsan.
Gel, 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 gel. Bak şimdi.
Hadi baba, bravo, bravo.
Oho!
Geliyorum.
Şimdi böyle ceketi çıkartacak bir şey yok, gerek yok o kadar.
Vay vay.
Çünkü önemli olan burada ayak hareketleri.
Öyle mi?
Şimdi tabii bizde yok. Altlarında demir olur onların. Öyle çalışırlar.
Peki.
Şimdi üç tane temel hareket var.
Evet.
Parmak ucu dediğimiz planta, planta.
Oo!
Evet.
Dopu teper gibi.
Aynen, bravo. Ha. İkincisi topuk dediğimiz takon. Çok güzel. Tamam. Planta, takon, bir de golpe. Yani bütün tabanı vurduğumuz. Golpe. Bütün her şey bunda. Bu üçünün versiyonları. Tabii. Oo, taban iyi ses çıkardı.
Evet.
Hazır mıyız? Hazır mısınız gençler?
Hazırız.
Heh.
Yürü be.
Ya dönüyorum ya. Ne yapıyorsun ya?
Ya, bak,
Ya flamenko. Ya burası flamenko, burası flamingo. Olmadı ya.
ağzın bal yesin ya. Belki belki tamam.
Bak havayı hisset. Bak şimdi. Böyle sert dur. Hisset tutkuyu. Hazır mısın? Dövüş değil ha, hisset. Üç, dört. Hey! Hey!
Yürü be.
Hey!
Allah.
Ya Babito, babacığım ne yapıyorsunuz?
Flamingo?
Ya hem de ne flamingo ya, hem de ne flamingo. Ya baba hakikat helal olsun ya, süper de pişiyorsun.
Oha.
Yani o değil de kızlar, demin burada Esmeralda Hanım bir flamengo yaptı. Bir flamengo yaptı. Vallahi parmaklarınızı yersiniz ha.
Öyle mi?
He.
Çok hoşuna gitti zar.
He. Yok, hayır. Yani ben folklorik açılardan baktığımız zaman çok sosyal, kültürel bir olay gibi oldu. Ben onun için şey yaptım.
Kaan'cığım, istersen odamıza gidelim. Ben sana son derece folklorik bir Diyarbakır halayı öğreteceğim. Malum çoluklu çocuklu evli barklı adamsın. İleride çocuklarının düğününde lazım olur, saygılar.
Viva, viva, viva!
Obrigada. Hadi hadi. Hadi bakalım Bella.
Kalk bakalım kalk.
Yeni yeni figürler geldi ya.
Ay, vallahi ben bayıldım Adana'ya. Çok güzelmiş, perfecto.
Öyle öyle. İspanya'dan bile daha güzel.
Ama eminim ki Portekiz'den daha güzel değildir. Yani canım oralar bırakılıp da buralara gelinmez biliyor musun?
Ah, orası hiç belli olmaz canım.
Pardon da Esmer Aldo Hanım. Acaba siz Adana'ya nasıl bu kadar hakim oldunuz? Nereleri görüp gezdiniz ki? <laughs>
Tabii henüz tamamen keşfetmiş sayılmam ama... Baksanıza bu mevsimde bile hala dışarıda oturulabiliyor. O bile yeter bence. Ayrıca çok temiz bir havası var.
Hmm. Dikkat et de çarpmasın.
<clears throat> Fırsatımız olursa gezdiririm de ben seni. O zaman çok daha seversin eminim.
Bundan hiç şüphem yok. Yalnız ben sana bir şey soracağım. Senin üç kayınvaliden mi var?
Aha.
Nasıl oluyor peki? Yani zor değil mi?
Hem de nasıl.
Peki Hazar'la nasıl gidiyor?
Çok iyi. <laughs> Çok iyiler. O kadar mutlular ki. Tıpkı benimle Kaan gibi. Biz de aşırı aşırı mutluyuz. Yani bu konaktaki bütün çiftler mutlu. Allah nazarlardan, kem gözlerden, kara pisliklerden korusun inşallah.
Aa, Hazar geldi.
Merhaba hanımlar.
Hazar geldi. E, aşkım merak ettim ya. Ne oldu da apar topar çıktınız evden?
Önemli bir şey değil hayatım. Bizim için çok sıradan bir problemi halledip geldik.
Hay Allah. Kesin birilerinin kafasını kırmışsınızdır.
Ee Esmeralda, beğendin mi bizim portakalları?
Yakından görsem hiç fena olmaz.
Tabii tabii, birer kahve içelim, ondan sonra bahçeye de gideriz.
O zaman kahveleri yapayım. Nasıl içersin Esmeralda?
Sade olursa sevinirim.
Süper. Hemen yapıp geliyorum.
Ay yok dur ben yaparım.
<laughs> Yok olmaz. Hazar benim kahvemi daha çok seviyor. Ben yaparım.
O zaman ben de sana yardım edeyim.
Ya gerek yok.
Aa var. Edeyim. Yardım edeyim. Gel. <laughs> Gel.
Hazar.
Ee, Esmeralda?
Allah Allah Nazgül ya. Ne oldu beni böyle apar topar soktun odaya?
Üf Trejiko. Ya kızım senin kulakların benim dediklerimi işitiyor yoksam yok.
Yo işitiyor.
E o zaman niye benim dediklerimi yapmıyorsun kız? Ben sana dün demedim onların yanından ayrılma, enselerine çök diye.
Ya ben de sana o konu kapandı dedim Nazgül. Ben Hazar'a güveniyorum.
Kızım Allah yarabbi ya Hazar'dan bahseden ki ben onun yanındaki o kara marsıktan bahsediyorum. Resmen senin kocana dedi ki ay dedi ben sizin dedi portakallarınızı daha yakından görmek istiyorum. Pardon senin dedi. Daha da resmi olmayan bir dil kullandı. Duymadın mı?
<laughs> Ya duydum, ne var bunda? Nazgül portakalları satacak tabii ki görmek ister.
Allah yarabbi ya evladım bu tür bir saflığa şahit olduğun için ben annen olarak senden özür diliyorum kızım. Kız resmen senin kocanı böyle gözleriyle yedi. Nasıl bir baktı öyle Hazar'a içeri girdiğinde? Görmedin mi?
<laughs> Görmedim.
Ha işte tamam. Ne? Görmedin mi? Allah'ım yarabbim Allah kendimi ortadan ikiye yırtacağım. Böyle Allah seversen git. Sana laf anlatılmıyor. Lütfen yalvarıyorum kocanın yanına git.
Ya ama kahveler?
Yemen'de.
Lemende?
Balo, şu an benim morali sıfır, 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 sıfır. Ben şimdi gideceğim. O kahveyi bu hamile bedenimle kendim yapacağım. Allah aşkına sen kocanın yanına git. Lütfen ben hamile hamile şu an sinir harbi yaşıyorum. Allah'ım niye hamileyim ve sinirliyim ben? Gidiyorum kahve yapmaya.
Allah Allah. Hamilelik böyle bir şey mi ya? Neyse ya. Nazgül haklı olabilir mi acaba?
Hem de yüzde bir milyar, milyon.